Merhabalar ev lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kırmızı mercimek çorbası tarifi paylaşacağım. Kış aylarında sıcacık içinizi ısıtacak lezzetli bir çorba. Birazcık bildiklerinizin dışında farklı bir terbiyesi var. Farklı bir lezzeti var ama çok güzel deneyen herkes bugüne kadar hep olumlu sonuçlarla döndü. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifim için gereken malzeme listesi videonun altındaki açıklamalar kısmında mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Tarifim için şimdi öncelikle 2 su bardağı kırmızı mercimeğimi ben güzelce bir ıslamıştım soğuk suyun içine nişastasından arınsın diye. Bunu süzgeçten geçirip güzelce bir yıkayacağım, süzdüreceğim ve çorbamızı yapmaya başlayacağız. Çorbamın yapımı için tenceremi ocağa aldım. Şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağını tencereme ilave ettim. Yağ biraz ısındıktan sonra doğramış olduğum kuru soğanı da tencereye ilave ediyorum kuru soğanları kokusu çıkana kadar birkaç dakika kavuruyorum. Soğanlar kavrulup rengini kaybetmeye, rengini çevirmeye başladığında çok fazla aşırı kavurmanıza gerek yok. Bir yemek kaşığı tepeleme dolu unumu da tencereye ilave ediyorum. Un ve soğanı da birlikte birazcık kavuruyorum. Ve daha sonra yıkayıp süzdürmüş olduğum mercimekleri de tencereme ilave ediyorum mercimekleri de 1-2 dakika şöyle bir sıcağa aldıracağım hafif bir kavuracağım mercimeğimi de birkaç dakika kavurdum ve şimdi üzerine kettle'ımda kaynatmış olduğum 1,5 litre sıcak suyumu ilave ediyorum Mercimek iyice ezilip pişmeye yakın. Sıcak suyunu tekrar kontrol ederek gerekirse biraz daha ilave edeceğim kıvamına göre. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tuz mercimeğin daha çabuk bir şekilde ezilmesine yardımcı oluyor çünkü. En son piştikten sonra bakıp gerekirse tekrar ilave edip tuzunu damak tadımıza göre ayarlayabiliriz. Kaynamaya başladıktan sonra ocağı iyice kısıyoruz ve kısık ateşte mercimekler iyice ezilene kadar pişiriyoruz. Dilerseniz bu aşamada düdüklü tencere kullanabilirsiniz. Düdüklü tencerede 4-5 dakikada ezilecektir. Ama ben tencerede normal suda düdüklüsü olmayanlar için nasıl oluyor en uzun yöntemiyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Çorbam ortalama 25 dakikadır kaynıyor. Böyle artık mercimekler iyice dağılıp ezilmeye başladı. Bu arada üzerinde oluşan köpükleri de gidip gelip böyle kaşıkla ince ince topladım. Çünkü oluşan köpükler çorbada lezzet kaybı oluşturuyor. Eğer blender kullanmıyorsanız, blenderınız yoksa tel çırpıcıyla çırpa çırpa çorbanıza az az su ekleyerek Mercimeği tamamen pürüzsüz hale gelene kadar pişirebilirsiniz. Ortalama 1 saat kadar sürer. Ama şu an blenderla ben bu işi çabuklaştıracağım. Pürüzsüz hale gelene kadar mercimek çorbamı güzelce çekiyorum. Çorbamı blenderla güzelce çektim. Şu an kıvamına bakıyorum. Benim için gayet iyi. Çünkü birazcık böyle kıvamlı seviyoruz çorbaları. Siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz bu miktarı. Mercimeklerin markasına göre de sıvı çekme oranı değiştiği için bu miktar 2 litreye kadar da sizde değişebilir. Şimdi çorbamız için ufak bir meyhane hazırlayacağız. Onu da hazırlayıp çorbamızı pişirme işlemini sonlandıralım. Yumurtamın beyazı ile sarısını ayırdım. Beyazını kullanmayacağız. Kenara ayırıyoruz. Onu omletlerinize katabilirsiniz. Hava almayacak şekilde saklayıp. Şimdi yumurta sarımızı biraz çırpıyoruz. İçerisine 1 yemek kaşığı içme suyu ilave ediyorum ve 1 yemek kaşığı da limon suyu. Güzel iyice pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice çırpacağım. Bakın yumurta sarımız böyle hafif beyazlayacak. Meyhanemiz hazır. Çorbamızla birleştirebiliriz. Çorbamın altını en kısık ateşe aldım. Yumurtayı bir anda pişirmesin diye kaynamasını birazcık durdurdum. Şimdi çorbamı çırpa çırpa yumurta sarımı yavaş yavaş içine ilave ediyorum. İyi bir şekilde çırpalım ki yumurta sarılarımız pişmesin. Şimdi ocağımın altını birazcık daha açtım. Böyle karıştıra karıştıra 1-2 dakika pişireceğim. Karıştırmayı hemen bırakırsanız yumurta keser, topak topak olur. Çorbam tekrar kaynamaya başladıktan sonra kıvamını yine kontrol ediyorum. Bu içine yapmış olduğumuz yumurtalı terbiye birazcık kıvamını artırır. O nedenle mutlaka son aşamada kontrolünü yapın. Ve hafif bir koyulaştı bakın. Bu birazcık fazla kalın. İçerisine çok az böyle bir sıcak su daha ilave ediyorum. Çeyrek çay bardağı ancak yani çok hafif bir incelttim. Dediğim gibi kıvamını da kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi çorbamı bir 5 dakika dinlendirip servis edeceğim. Çorbamı 5-6 dakika dinlendirdim. Bu arada şöyle sıvı yağında birazcık kırmızı toz biber erittim. Eğer isterseniz bu işlemi tereyağıyla da yapabilirsiniz. Servis tabağına aldığım çorbama şöyle kırmızı biberli sosumdan da birazcık gezdiriyorum. Sıcacık, lezzetli içebileceğimiz çorbamız servise hazır. İnşallah sizler de yapar, sevdiklerinizle afiyetle yersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Sevgiler diliyorum.